Acaba bu isimler bunca büyük meblağları bir kişiye neden teslim etti? Şimdi önce ifadelerinde neler söylediğine bakalım. Daha sonra olayı ayrıntılarıyla ele alalım.
Çocuklar, bu hayale aşık olmanız lazım.
Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan, Muslera. Ünlü futbolcular dolandırıcılık iddiasıyla gündemde. Ponzi adı verilen dolandırıcılık olayı özel bir bankanın şube müdürü Seçil Erzan'la başladı. Erzan, özel kapalı fon sistemimiz var diyerek Ponzi sistemi kurdu. Aralarında eski futbolcular Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan ve Fernando Muslera'nın da olduğu on sekiz kişiden milyonlarca dolar para topladı. Karşılığında yüksek kar vaadinde bulundu. Ancak yeni müşteri gelmeyince sistem çöktü. Paralarını alamayan ünlü isimler bankacı Seçil Erzan hakkında şikayetçi oldu. Olay yargıya taşındı, Seçil Erzan gözaltına alındı. İfadesinde Fatih Terim'in ismini verdi. Fatih Terim iddiaları reddetti. Savcılığa verdiği ifadede bahsedilen fonla uzaktan yakından ilgisinin olmadığını söyledi.
Beni buluşturdukları için.
Seçil Erzan'ın batık fonunun maliyeti dudak uçuklattı. Arda Turan'dan yedi milyon beş yüz bin dolar, Emre Belözoğlu'ndan dört milyon iki yüz doksan iki bin dolar, Selçuk İnan'dan bir milyon beş yüz otuz beş bin dolar, Fernando Muslera'dan da beş yüz bin dolar aldığı öğrenildi. Toplam bir milyar iki yüz altmış iki milyon liranın buhar olduğu ileri sürüldü. Arda Turan, bankacı Seçil Erzan'la yazışmalarını da mahkemeye sundu. O konuşmalarda Arda Turan, "Seçil bütün servetim sendeydi. Ben ne yapacağım? Karıma şimdi ne diyeceğim?" diyerek Erzan'a tepki gösterdiği kayıtlara yansıdı.
Çocuklar, bu hayale aşık olmanız lazım.
Dava kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Bankacı Seçil Erzan iki yüz yirmi altı yıl hapis cezasıyla yargılanıyor.
Tabii bu konuyla ilgili savcılığa verilen ifadeler var. İlk duruşma sona erdi. İkinci duruşma on iki Ocak'ta yapılacak. O duruşmayı da e, ilgiyle kamuoyu muhtemelen takip edecek. Ama ilk duruşmada ortaya çıkan ifadeler, konuşmalardan olayın ne olduğunu anlayacağız. Fatih Terim, benim olayla ilgim yok dedi. Ancak olayla ilgim yok derken bir üç milyon dolar hadisesi var. Yani Fatih Terim'in, e, ünlü teknik direktörün e, adı geçen bankaya yatırmış olduğu bir meblağ var. O meblağda, o meblağda e, üç milyon dolar eksik. Fatih Terim'in ifadesiyle. Peki o üç milyon dolar nerede? Yani Fatih Terim'in hesabından, Fatih Terim'in e, imzasını kullanarak başka belgelere, kendi ifadesiyle söylüyoruz, başka belgelere attığı imzaları kullanarak bu üç milyon dolar haberi olmadan mı çekildi? Şimdi bu bir soru işareti. İkincisi, Fatih Terim benim bu konuyla ilgim yok, alakam yok diyor. Ama diğer yanda Arda Turan'ın Seçil Erzan'la e, yaptığı konuşmada Fatih Hoca da perişan ifadesi var. Artı bu fona, yani bu adı geçen futbolcuların para kaptırdığı fon hadisesine Fatih Terim fonu dendiği biliniyor futbolcuların kendi arasında. Peki ne oldu? Burada nasıl e, işledi bu çark? Şimdi buna bakacağız. Çok ilginç şeyler var. Önce e, Seçil Er, Erzan'ın savunmasında ne dediğine bakacağız. Diyor ki ben diyor batmak üzere olan bir geminin kaptanıydım. Dolandırıcı değilim. Ben dolandırıldım. Şimdi buradaki ifadeleri magazinel olarak ifa- ele alıyor herkes. Ama biz magazinel olarak değil, daha farklı bir açıdan ele alacağız. Seçil Erzan ne iş yapıyordu? Bir bankanın Levent Şubesi'nin müdürü. Normal şartlarda, yani resmi görevi bu. Ama öyle görünüyor ki e, bu hanımefendi paraları toplayıp o paraları bir şekilde işleten bir isim. Yani bazı e, kesimlerin yakından tanıdığı bir isim. Dolayısıyla bir güven var. Biz dün bir soru sormuştuk. O sorunun çok benzerini banka kendi savunması sırasında sordu. Diyor ki banka, kırk altı günde vadede dolar bazında yüzde iki yüz elli üç getiri vaadine inanmış olsa bile bir kişi, dokümanlardan şüphelenmemesi, elden ve üçüncü kişi hesabı üzerinden para vermesi ortalama zekaya sahip herhangi bir kişiden beklenmeyecek bir davranıştır. Şimdi tabii burada bankanın başından beri kendini bu işin dışında tutma çabası ortada. Ama banka bu işin içinde mi değil mi? Tabii o da savcılığın e, yaptığı soruşturma sonucunda davanın önümüzdeki safhalarında ortaya çıkacak. Ancak bu dava ile ilgili e, özellikle güvenlik uzmanları ve mali suçlarla e, mücadele uzmanları davanın soruşturma safhasının daha iyi olabileceği noktasında bir eleştiri getiriyorlar. Bu bizim eleştirimiz değil. Yani şu, böyle bir davada e, hesaplardan, banka hesaplarından para gönderilmiyor, elden veriliyor ve bu elden verildiği de ortada, H T S kayıtları var. E, paraların nereye gittiği görülüyor. Mesela e, Arda Turan parayı veriyor çanta içerisinde, bir pastanede üç milyon dolar veriyor. O üç milyon doları verdiği çantayı G P S ile takip ediyor. O çanta önce bankaya gidiyor. O gün bankada kalıyor. Ondan sonra çanta yer değiştiriyor.
Şimdi böyle bir durum var mesela. Bu, bu ilginç durumla ilgili şöyle bir soru sorduk dün. Ya üç milyon dolar az para değil ya. Yani bugünün kuruyla üç aşağı beş yukarı dokuz milyon T L'ye e, denk gelen bir e, doksan milyon T L'ye denk gelen bir rakamdan bahsediyoruz. Yani şimdi Cafer abiye sorayım. doksan milyon T L'nin olsa ben de istesem ya bana verir misin? İmkansız değil mi? Verseydin iyi olurdu da. <laughs> Ya neyse, şimdi mesele o değil. doksan milyon T L'nin bir James Bond çanta içerisinde pastanede bir kişiye teslim edilmesi hadisesi var. Peki bu neden olabilir? Şimdi meseleyi irdeleme zamanı. Sabahtan beri yayınlarda bakıyoruz. Yayınlarda sürekli insanlar işin magazin boyutuyla ilgileniyor. Yani e, futbolcular ona niye para kaptırmış, buna niye para kaptırmış? Bu işi anlamak için Seçil Erzan'ın ne yaptığına bakacağız. Önce bir besin zinciri çizmemiz lazım. Bakın besin zinciri, yani daha doğrusu para trafiğinin zincirini çizmemiz lazım. Bu para trafiğini çizerken en alta futbol dünyasındaki isimleri yazıyoruz, tamam mı? Futbol dünyası. Futbol dünyasının yanı sıra bizim bildiğimiz, yani şu anda e, kamuoyunun bildiği futbol dünyası. Ama örneğin bu para trafiği içerisinde, yani Seçil Erzan'a para veren sadece futbolcular mı? Bu çok ilginç bir soru. Çünkü iş dünyasının da bazı isimlerinin bu yola başvurduğu ifade ediliyor. Bunlar hep iddia. Şimdi buraya bir tane daha çizeceğiz. Buraya da bir muhtelif yazacağız. Yani bizim belki kamuoyunda çok bilmediğimiz bazı isimler bu noktada acaba Seçil Erzan'a ya da bu yolla para kazandıran birine bir ödeme yaptı mı? Şimdi bu önemli. Şimdi şöyle bir dal çizmemiz lazım buraya. Bu dalın üstüne bir dal daha çizeceğiz ve oraya da Seçil'i koyacağız. Şimdi Seçil Erzan'a para verenler belli. Peki Seçil Erzan bu parayı ne yapıyordu da, yani ne vaat ediyordu da o paraları verdiler? Bakar mısınız verilen paralara? Yani şimdi baktığımız zaman futbolcuların ödediği paralar küçük paralar değil. Yani bu az önce Cafer abiye sordum ya, doksan milyonun olsa bana verir misin dedim. Hayır dedi. Bu büyük paralar, yani yetmiş beş bin dolar. Mert Çetin'in verdiği yetmiş beş bin dolar az para değil. Selçuk İnan bir virgül altı milyon dolar verdiği ifade ediliyor. Bu az bir para değil sevgili seyirciler.
Anana verirsin, babana verirsin. Hatta kardeşine dahi bu parayı güvenip vermezsin. Bu büyük para yani e, ya bana bir iki bin lira ver de işimi halledeyim değil. Ya da şu değil. Ya ben işte elli bin lira maaş alıyorum, yirmi bin lira maaş alıyorum da iki bin lirasıyla dolar aldım. Böyle değil. Emre Çolak üç virgül iki milyon dolar. Muslera beş yüz bin dolar. Emre Belözoğlu dört buçuk milyon dolar. Arda Turan en büyük e, mağdur olarak kendisini ifade ediyor. yedi buçuk milyon dolar. Ben bu işi eşime nasıl anlatacağım diyor Seçil Erzan'a. Ben bu işi nasıl anlatacağım diyor. Benim bütün birikimim gitti diyor. Fatih Terim'in altına yazılmamış çünkü Fatih Terim bu işin içinde yokum diyor ama e, futbolcuların ifadesiyle bu işe Fatih Terim'in e, teşviğiyle girdikleri söyleniyor. Bakın burada Fatih Hoca'ya kesinlikle bir e, çamur atma niyetimiz olmaz, olamaz. Ama Fatih Terim'in de burada kendi ifadesiyle şu anda bir üç milyon dolar efendim kaybedişi var. Peki bu parayı nasıl alırsınız? Şimdi önce şu tablomuza devam edelim. Seçil bu parayı, Seçil Erzan bu parayı nasıl değerlendirdi? Şimdi Seçil Erzan'ın bu parayı nasıl değerlendirdiğine dair birkaç tane ihtimal var. Kendisi diyor ki fon. Şuraya bir fon çizeceğiz. Ben diyor bunu fonlara yatırdım. Ancak ortalama zekaya sahip, ortalama piyasa bilgisine sahip herkes bilir ki piyasadaki fonlar kırk altı günde yüzde iki yüz elli altı kazandırmaz. kırk altı gün yüzde iki yüz elli altı kazanç. Hiçbir fon bunu kazandırmaz. Peki başka ne yapmış olabilir? Seçil Erzan'ın ifadelerinden bir e, cümlesi ilginç. Satır aralarında Seçil Erzan arzdan bahsediyor. Halka arzdan bahsediyor. Yani borsa. Halka arza da para yatırdım. Oradan da başta geldi, sonra çöktü diyor satır arasında. Peki acaba Seçil Erzan'ın açıklamadığı başka bir şey mi var? Örneğin bunca büyük parayı vaat eden piyasada kim var? Hadi hatırlayalım. Bunca büyük parayı vaat eden Forex var. Forex.
Şimdi bu kaldıraçlı piyasa denilen ama aslında bizim de defalarca kez bu ekranlardan sevgili dostum altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'le birlikte herkesi uyardığımız, bakın kumar oynamayın, birikimlerinizle kumar oynamayın dediğimiz Forex piyasalarında kaldıraçlı işlem yapılmış olabilir. Bunlar ihtimaller. Bu ikisi Seçil Hanım'ın ifadesi, ancak ihtimaller var. Yani orada belki de anlatılmamış olabilir, bilemiyoruz. Bu ihtimallerden bir başkası da bu ihtimallerden bir başkası da asıl üzerinde durulması gereken tefeci. Şimdi belki size en uzak olan ihtimal bu gelebilir. Yani tefeci şu anda belki de ya ne alakası var, ne tefecisi diyebileceğiniz bir şey. Ama yine bu ekranlardan piyasalardan para toplayan bazı insanların olduğu ve bu konuda da devletin ilgili isimlerinin çalışma yürüttüğü, o isimleri e, tek tek operasyonla yakalandığı konusunda haberler veriyoruz. Dolayısıyla bir tefeci bu paraları toplayıp daha fazla para vaat etmiş olabilir. kırk altı günde yüzde iki yüz elli altılık bir kazançtan bahsediliyor. Şimdi bu kazanç çok büyük bir kazanç. Peki şimdi bütün bunlar değerlendirildiğinde, yani bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Bütün bunları değerlendirdiğimizde ortada bir para var. Yaklaşık olarak kimine göre on üç milyon dolar, kimine göre elli beş milyon dolar. Yani şu anda bahsedilen e, rakamlar sadece futbol dünyasının Seçil Erzan'a kaptırdığı paralar olarak bahsediliyor. Sadece futbol dünyasından gelen paralar. Peki acaba futbol camiasının haricinde eğer bu işi yapmaya devam ediyorsa Seçil Erzan, iş dünyasından acaba bir para topladı mı? Yani bir para toplanması söz konusu burada.